Burada önemli olan şey tematik turizm ve deneyim turizmi. Şu anda e, dünyada yükselen trend deneyim turizmi. İnsanlar deneyim yaşamak istiyor. Bunun için ne yapıyorlar? O deneyim neredeyse oraya gidiyorlar. Bu bir otelde yatmak değil, bir otelde yemek içmek değil, bir otelde e, masaj yap- olmak değil, bir otelde golf oynamak değil. Bu tamamen aslında bölgesel, geleneksel, oraya has bir takım değerleri ne yapmak? Dünyaya sunmak. Bu iki kelime çerçevesinde cevabınızı alabilir miyiz? Buyurun.
E, teşekkürler Sinan Hocam. E, tabii ki e, ülkemizde çeşitlilik bakımından baktığımızda, alternatif çeşitliliği bakımından çok zenginiz. Yani doğasından kültürüne, e, gastronomisinden e, birçok e, değişik e, kampçılık, yürüyüş e, ve paraşüt atlamalar e, derken e, Türkiye'de birçok bölgede çok değişik alternatif turizm çeşitliliği gelişiyor. Ve bunu da devlet e, devletimiz gördükçe teşvik etmek üzere bir takım teşvik ve destekler de çıkarıyor. Mesela hizmet e, ihracatında e, sağlık turizm, e, eğitim turizmi ile çeşitliliğiyle başlayan devlet destekleri şu anda spor turizme e, de verildi ve yaşlı bakım ya yaşlı bakım geriatri turizmi e, konusunda da e, devlet teşvikleri var. E, gerek e, bunun e, bir takım akreditasyonları, yatırımları, pazarlaması, e, dijital pazarlaması e, şeklinde. Dolayısıyla aslında çeşitliliğimizde, ülkemizde e, rafımız çok zengin e, ve bunun birçok e, çeşidi de değişik bölgelerimizde deyin, deneyimleniyor ve e, müşterisiyle, e, ilgilisiyle buluşturuluyor. E, bizim en büyük eksiğimiz e, bu çeşitliliklerde hizmet verebilecek e, tecrübeye, kültürel, e, çoklu kültürel entegrasyona e, ve e, gelen ilgi, ilgili ülkelerden gelen e, taraflara, e, tarafların e, lisanında, inancında ve e, multikültürel e, alışkanlıklarında, örf adetlerinde hizmet sunacak taraflara ihtiyaç var. Yani bu e, yaşlı bakımda da öyle. Bugün e, yaşlı bakımda bir çeşitlilik olarak veya üçüncü yaş turizminde bir çeşitlilik diye düşünürsek, bunun mesela Türkiye'de e, normal hemşirelik hizmeti e, okumuş ya da hemşirelik diploması olan hemşireler e, yaşlı bakım e, hizmetinde bulunmak istemiyorlar. Aslında e, eğitim e, camiamızda yüksek eğitim kurumlarımızın yapması gereken mesela yaşlı bakım elemanlarının ya da hemşirelerinin ayrıca yetiştirilmesi ve e, bölgelerine ve ülkelerine göre de multikültürel e, adet, örf, din, inanç gibi eğitimlerinin de e, mesleki eğitimin yanı sıra, yanı sıra verilmesi lazım. E, dolayısıyla e, yani Gloria e, Sport Arena mesela yaptığı e, yatırımla inanılmaz bir e, farkındalık yarattı spor turizminde ve e, muhteşem bir yatırım. Ellerine sağlık. E, gerçekten ülke için büyük bir kazanım ve e, ülke turizminde, sağ, e, spor turizminde öncü bir e, örnek bir e, kuruluş oldu ve orada gerekli deneyimler yapılıyor. E, diğer tarafta e, golf turizmi e, ülkemizde çok gelişti. E, bir sahadan e, üç sahalara, sonra on beş sahalara, sonra on sekiz sahalara kadar çıktı ve e, Antalya'da, Antalya çanağında bu golf turizmi çeşitliliği ve deneyimlerle, kazanılan deneyimler, yaşanan tecrübelerle artık bir Antalya kış aylarında on iki ay turizme yayılan bir golf turizmi, spor turizmi, futbol turizmi, tenis turizmi, golf turizmi gibi çok çeşitli alanlarda ciddi bir ülkemize kaynak aktaran, ekonomiye katkı yapan ve ülkemize kış aylarında ve ölü dönemlerde, eskiden ölü dönem diye hitap ettiklerinde şu anda çok ciddi yüksek sezonlar yaşanıyor ve ciddi e, misafirler sayılar bakımından karşılar yapılıyor. E, bir e, alternatif turizm çeşitliliği aslında e, e, her şey dahil sistem bir alternatif çeşitlilikten çıkmalı. Yani bir her şey dahil sistemi, sistemi devam ettirilebilir. Ancak böyle açık büfelerle, çok zengin büfelerle, çok büyük israflarla e, e, her şey dahil sistemi bence artık e, yapılmamalı ve uzaklaşılmalı. Her şey dahil sistemi devam ettirilebilir. Ancak alakart özel her şey dahil sistemiyle hizmet verebilirsiniz. İsrafı önlersiniz. İnanılmaz bir israf var ülkede. Yani her şey dahil otellerde inanılmaz ciddi bir israf. Ee, insanlar e, tabaklarında yemeyecekleri miktarlar kadar alıyorlar. Aldıkları miktarların ancak yüzde onunu, yüzde on beşini tüketiyorlar ve yüzde sekseni, seksen beşi israf e, ediliyor ve dökülüyor. O büfelerde açan e, e, yemekler ikinci kez servis yapılmamak üzere hem hijyenik açısından hem diğer e, bir takım e, zehirlenmelere karşı engel e, tedbirler açısından tekrar sunulmuyor ve dökülüyor. Dolayısıyla ekonomik anlamda birçok şeyi uygularken, tecrübe ederken e, edindiğimiz tecrübeleri de ve edindiğimiz e, birikimleri de artık farklılaştırmak ve çeşitlendirerek daha değişik noktalara, daha değişik hizmet e, e, ağına yaymak e, gerekir. Bunu biz sağlık turizminde, Sağlık Turizm Konseyi Başkanı olarak e, tecrübe ettik. Yani e, İstanbul'a iniyor vatandaş. İstanbul'dan Eskişehir'e üç buçuk dört saatlik yolculukla bir hizmet almak için gidiyor. Niye? Orada çok özel fizik tedavi ve rehabilitasyon yapan çok özel bir klinik merkezimiz var. İnsanlar deneyimledikleri için ve çok mutlu ve çok memnun kaldıkları için yeni misafirler, yeni müşteriler gönderiyorlar ve şunu söylemiyor ya, ben üç buçuk saat bu İstanbul'a inip de ya da Ankara'ya inip de üç buçuk dört saat Eskişehir'e gitmek istemiyorum demiyor. Çünkü bu çeşitlilikte gerçekten kendini ispatlamış, deneyimlerle bunu tecrübe edilmiş misafirler memnuniyetiyle yeni misafirler ve yeni hastalar sevk edebilir veya
Aslında tabii e, Emin Bey'e bir katkı sağlayayım, belki gelir bu arada sesi. E, bu gıdaların e, israf edildiğinden bahsetti. Dünyada bu kadar açlık var. Bu kadar da obez bir dünyamız var. Yani Türkiye'de neredeyse iki kişiden birisi obez şu anda. Dünyada mesela...
E, bir spa wellness misafiri kabul eden bir e, tesis haline gelmiştir ve çok da başarılıdır. Uluslararası e, ödüller almıştır. E, ve insanlar e, yani Sapanca'da havalimanı olmamasına rağmen insanlar İstanbul Havalimanı'na inip İstanbul Havalimanı'ndan iki saatlik, iki buçuk saatlik mesafelerle oraya gidip oradaki o hizmetlerden, o deneyimlerden e, faydalanmak ve o hizmetleri almak istiyorlar.
Peki.
E, söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz Emin Bey. Tabii bu gıda israfı dediniz. E, biz iki hafta önce bir televizyon programında gıdacılarla e, konuştuk. Dünyada bu kadar açlığa rağmen yüz kırk altı kilogram yemek kişi başı tabaklarda bırakılıyor. İkincisi, Emin Bey güzel bir şey söyledi. Dedi ki hani Orhan Hocam'ın da doğaya dost yaklaşımlar dedi ya, yani bu açık büfelerin aslında ne kadar çok gıda israfına neden olduğuyla alakalı. Tabii aslında burada kabahat otelde değil, bizde yani. Biz açgözlülük yapıp ne yapıyoruz? İsraf ediyoruz. Yani yiyeceğimiz kadar alsak, şey yapsak herhalde israfta.
Ama mesele bizde değil ki Sinan Hocam.
Evet.
Şöyle bir durum var. Mesele gelen e, Rus turizm, turistinde, Ukraynalı turistinde, Kazak turistinde.
Anlıyorum. İşte insanlarda yani demek.
Hani yemekleri görünce, o Türk yemeklerini, o yani manzarasına bakınca inanılmaz göze hitap ediyor ve şundan da biraz tadayım, şunu da alayım, e, şunu da bir deneyimleyeyim derken tabak doluyor ve taşıyor. Ondan sonra biraz ondan biraz bundan e, derken e, gerisi kalıyor. Böyle bir durum yaşanıyor aslında.